var mı? Hastayı almamız gerekiyor. Çok fazla kan kaybetmiş. Yani? Hayati tehlikesi devam ediyor. Umarım ameliyat esnasında kan fırtlaşması durumuyla karşılaşmayız. Bu arada çok fazla kan gerekecek. Tanıdığınız ne kadar kişi varsa irtibata geçin. Emir'i aramam lazım. Dur, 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 dur. Arama. Ne faydası var ki şimdi? Ya deli misin? Biri karısı, biri çocuğu. Tamam da ne diyeceksin Derya? Her an ikisine de bir şey olabilir mi diyeceksin arayıp? ...hani benim başıma böyle bir şey gelse sana haber vermeseler ne yaparsın? Böyle bir sorumluluk alamam Selim, aramam lazım. Tamam, tamam ara der ya. Ara de ki ya git Elif'i kurtar da ya da gel burada oğlunla karını kurtar. Seç birini de. Hadi bırak şu telefonu der ya. Selim haklı. Ya adam geleyim dese zaten gelemeyecek. Ne yapacağız peki? Ya biz varız Kübra'nın yanında. Bana bir şey olursa Kübra'ya saygı. Sana olacak. bir şey olmayacak tamam mı birader? Bana kızgın mısın? Nereden çıktı şimdi bu? Bilmek istiyorum birader. Bana bir öfken bir kinin varsa çok geç olmadan bilmek istiyorum bu kadar. Emir kapat şu konuyu. Cevap ver lan bana. Emir sana kapat şu konuyu dedim. Cevap ver bana, ben böyle gitmek istemiyorum, tamam mı? Hiçbir yere git. Anlamıyor musun sen? Böyle gitmek istemiyorum. Ben kardeşimle aramdaki meseleleri halletmeden gitmek istemiyorum. Bak Emir, birazdan Elif'i bu şerefsizliğin elinden alacağız. O yüzden eski defterleri açmaya gerek yok. Sen Kübra ile evlendiğim için bana kızgın değil misin? Hı? Elif bana baba dediği için, Kübra'dan bir çocuğum olacağı için kızgın değil misin? Brame? Emir, kapat şu konuyu dedim. Konuşma! Konuş! Kus öfkeni ya! Sen ne hissediyorsun Elif bana baba dediği zaman? Sen varsın benim hayatımda. İki ailemi de kaybettim. Tek sen varsın. Kaybetmedim birader. Ben senin ailenim. Değil miyim? Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.